Şöyle beraber hurma bahçesine de beraber bir tur atalım. Şöyle göstereyim hem. Azık kuyusunun bulunduğu alan. İçerisinde hurma bahçesinin bulunduğu mevki. Yani şu şekilde de şurayı da göstereyim. O arkadaşın suyu kullandığı nokta. Orada bir sürü musluklar var fark ettiyseniz. Bu şekilde. Oradan dilediğiniz şekilde içebilirsiniz. Burada da hurma ikram ediyorlar. Bilginiz olsun. Şimdi Azık kuyusu. Allah Resulü. Şurayı da göstereyim, öyle başlayayım. Kuba Mescidi. Kuba Mescidi'nin hemen yanı. Yani bu taraftan sol cihetinde kalıyor. O taraftan bakarsanız da sağ tarafınızda kalacak. Allah Resulü Medine'ye ilk ulaştığında Kuba mevkine buraya geldi. Burada oturup dinlenirken ona bir salkım hurma ikram edildi. Hurma ikram edilince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu yerken sordu bu nedir diye. Onlar da ona o Ümmü Cürzan'ın salkımıdır. Yani bir hurma türü söylediler aslında. O da ona Allah bereket versin diye dua etti. Daha sonrasında orada o salkımı yediği için buraya o kuyunun olduğu alana azık kuyusu dendi. Aslında salkım kuyusu demek, yani azık Arapça olarak şekli. Salkım kuyusu dendi. İsmi bu şekilde. Ondan dolayı azık kuyusu deniyor. Bilginiz olsun. Bahçeye de gelince o zamandan beri hala bahçe olma şeyini devam ettiriyor. Burayı yenilemişler sadece. Biraz bakım yapılmış, yenilenmiş bir alan düşünün. İçerisinde belli başlı hizmetleri var. Çay bahçesi vesaire ama saat erken olduğu için kapalı. Şurayı da şöyle göstereyim. Devamında da devam ediyor aslında hurma bahçesinin devamı. Sadece burayı çitlerle çevirmişler. Bu alanda bir yürüyüş alanı oluşturmuşlar. Gelen umreci ve ziyaretçiler, turistler burada vakit geçirebilsin diye ama şu an kapalı. Anlattım bunu. Az önce de video çektim. Aslında orada da anlattım. Burada çok erken başlamıyorlar bu tarz şeylere. Normalde şu an Türkiye'de olsaydı saat altıda açmıştık biz bunu. <laughs> Öyle diyeyim. Ama geç vakitlerde gelirseniz çay içebileceğiniz, serinleyebileceğiniz bir alan düşünün. Zaten ağaçlar sık olduğu için fark ediyorsunuzdur. Ağaçlar sık olduğu için şu an burası serin ve ağaçların o kokusu var. Yani hurma ağacının kokusu seversiniz muhtemelen. Zaten şey değil. Gayet güzel. Bu arada ağaçların dallarında vesaire meyveleri de var. Bazılarını toplamışlar. Bazılarını demek ki daha olmamış tam. Bırakmışlar. Toplamamışlar.
Bu şekilde atıştıracak vesaire kuru yemiş satan bir arkadaş var orada. Yani değerlendirebileceğiniz noktalar var. Burada oturup rahat rahat vakit geçirebilirsiniz. Yani size şu vakit çıkın diye bir şey söylemiyorlar. Bu arada onu söyleyeyim. Girişler ücretli ama gerisine karışmıyorlar. Siz ne zaman dilerseniz o zaman çıkarsınız. Ücrete gelince şu an on dokuz riyal verdim. Yani şu an bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ufak tefek değişiklikler olursa olur. Ama kalabalık geldiğinizde vesaire on üç riyal. Yani bu tarz söylediğimde siz onu şu an on bir ile çarpabilirsiniz. Sürekli değiştiği için bugün on bir ile çarpabilirsiniz yani. Sürekli değer kaybı vesaire gibi durumlarla karşılaşıyoruz. Artık bu olaylara ülkecek hakimiz zaten. Biliyoruz yani. O yüzden şu an günümüzde bu şekilde. Yani ücreti burada eğer vakit geçirecekseniz, yani şu an ben mecburen çıkacağım. Yani şöyle, şu an video çekmek için girdiğim gibi düşünebilirsiniz sizin için. Hem tekim, aşırı vakit kaybetmeyeceğim. Küba Mescidi ile ilgili bir video çekeceğim vesaire. Buradaki bazı noktaları çekeceğim. Çünkü artık bugün son günüm. Eksik kalan videolarım var. Öyle diyeyim. Daha tamamlamak istediğim. Onları da yapacağım. O yüzden burayı da göstereyim. Çünkü hemen yanı Küba Mescidi'nin, gelirsiniz oraya. Buraya ailenize vesaire veya kendiniz, arkadaşınızla kimle geldiyseniz uğrayabilirsiniz. Vakit geçirip dinlenebilirsiniz diye gösterdim. Bu şekilde oturabileceğiniz alanlar var. O tarafta da vardı. Videoyu kapatmadığım için dikkat ederseniz görürsünüz o aralarda. Bu şekilde güzel, ferah bir nokta. O yanından geçtiğim arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Görevli aslında. Buraya gelenleri bilgilendiriyor. Bilgilendirirken Arapça bilgilendiriyor ama fasih konuşuyorlar, temiz konuşuyor yani. Halk ağzıyla konuşmuyor. Az biraz anlıyorsanız da az çok anlarsınız ama dediğimi aslında Azık kuyusuyla olan kıssayı Arapça anlatıyor aslında. <laughs> Bu kadar mevzu. O yüzden ne diyor diye düşünmeyin. Bunu söylüyor. Yani Allah Resulü'nün burada su içip hurma yediğini, Azık kuyusunun ismini o salkımdan aldığını vesaire, boş vesaire yerler. Başladığımız noktaya geri geldik. Yaklaşık beş dakika bir tur atmış olduk. Ben normal biraz seri attım. Siz normal vakit geçirerek güzelce burada değerlendirebilirsiniz. Şimdi çıkacağım mecburen. Yapmam gerekenler var.
Umarım faydalı oluyordur. <laughs> Umarım boşa gitmeyecektir. <laughs> Gitmez zaten de illa birileri istifade eder. Ama ben istiyorum ki çoğu kişi görsün, izlesin, istifade etsin. O yüzden bu tarz videoların sonuna ben şunu eklemeyi sevmiyorum. Hani takip edin veya abone olun vesaire. Ama siz yine de ne kadar sayımız fazla olsa o kadar fazla kişiye ulaşacağını bilin. Sonuç olarak insanlara ulaşması için bu platformlar bu şekilde çalışıyor. Ya da böyle söyleyeyim. O yüzden destek olabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Çıkış da burada. Yani giriş şurasıydı. Onu da söyleyeyim. Çıkış da buradan çıkacağım şimdi. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hem uzatmamış oldum. Siz artık bundan sonra kendiniz geldiğinizde tecrübe edersiniz gerisini. Yani size son bir hurma göstereyim dedim ama yanımdaki ağaçlarda yokmuş. Olsun. Gelirseniz nasip olursa görürsünüz. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.